Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hesabınız beş sekiz iki bin altmış yedi üç otuz sekiz tane kadar bloklandı. Bakın Zula'da otuz altı levellik çarım gitti. Ve ben bunu haksız yere yedim bana. Evet, bu adam Zula'ya sesleniyorum. Hakkıma girdiniz şu an. Bakın arkadaşlar, yemin ederim ki bakın hile falan yok. Biliyorum bazı kişileriniz hile diyecek. Ama kesinlikle bir tane dahi hile, hile programı yoktur. Ve e, haksız yere ban yedim. Tam da bugün Zula videosu gelecekti. Ama artık Zula e, benim için bitti. E, çay alabilirsem başlarım. E, çay satanlarınız varsa otuz levellik artı iki F N F vardı, o da olabilir. E, yirmi lira belki satı alabilirim. Anca öyle başlarım. Ben bir daha bir levelden çar kasmakla uğraşamam. Artık Zula benim için bitti. Evet. Anca çar satan olursa başlarım. Bu açıklamayı yap, e, yaptım. Zula'da ne yaptığını görsün. Hile mile yoktur arkadaşlar. Bakın. E, bir tane dahi hile programı bulamazsınız. Hatta e, bir video durdurup kullanıcılar gözükmesin diye sizlere göstereyim. Evet bakın bir tane bile hile programı yok. Ee, şu an sakladığımı düşünen, düşünenler de vardır büyük ihtimalle. Bakın hiçbir yerde yok. Geri dönüşümde yok. Bakın hatta bu yeni klasörü yükleyeyim. İçine bakalım ne varmış. Burada da bu G T A beşin mod şeyleri var. Evet. Çayım haksız yere ban yedi. Buradan Zula, ya, Zula'ya ayağım zıkkım olsun hakkım. Ee, neyse arkadaşlar, daha fazla uzatmayacağım videoyu. Evet, Zula beni buradan duyuyorsa gördüğün gibi hiçbir hile programı yoktur. İstersen Zula bilgisayarından araştırabilirsin. Neyse ben haksız yere ban yedim. Ee, Zula artık Allah'ımdan bulsun, ne diyeyim. Evet, belki çağ alabilirsem Zula videoları gelir. Veya bir ezik çağda oynarım. Bilmiyorum. Şu anlık benim için Zula bitti. Başlarsam belki e, video gelir yine. Neyse hepinize bay bay. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize bakın. Ee, buradan Zula'ya da artık hakkımı yediğin için e, yani yapacak bir şey yok. Neyse. Aferin Zula, böyle devam.